Serzeniş, Nefes, Duman Altı Records, Beat by Zalim Firari, 2011. Of! Umrumda değil artık kızım. Kimi seversen, kime gidersen git. Zoruma giden ne biliyor musun? Seninle çıktığımız bu aşk yolunda geri dönüşümün olmaması. Geri dönüşümün olmaması.
Umrumda değil artık kimi seversen. Kapı orada, git sevdiğim, geri dönemem.
Kafam bozuk saat 05'ten, uykusuzluk gözlerime vurmuş. Şimdi içinizden diyorsunuz ki bu çocuk neden uyku uyumaz olmuş. Tam 7 ay önce saat 05 bir mesaj geldi bana sevdiğimden. Ayrılalım diyor kahpenin kızı. Eyvallah güzelim, ne diyeyim ben. Üçüncü kapakta ölümü özledi. Gözlerim bir şişmiş ki sormayın. Bana bırak derdin, oysa şimdi ister istemez sarıyor elleri. Şimdi öyle bir içiyorum ki kızım, kendimi bile hatırlamıyorum ben. Kahpenin uğruna kaçıncı beste, onu bile unuttum inan ki anne. Yapamazdı bensiz dayanamazdı. Aşk denen yolda gözüm karardı. Sana beni soranı affetmedim ben. Tıpkı sen gibiydi ölüm denilen. Sen yanındakiyle farklılaşsan, benim sevgim sana haram güzeli. Kapat gözlerini, ölüm çok yakın. Azrail son sözünü söyledi.
Umrumda değil artık kimi seversen. Kapı orada, git sevdiğim, geri dönemem. Umrumda değil artık kimi seversen. Kapı orada, git sevdiğim, geri dönemem.